Süper Lig tarihinin gelmiş geçmiş en iyi Güney Amerikalı 11'ini yapmanı istiyorum senden.
Kalecide çok tartışmaya girmeyeceğim. Direkt 14 sene Galatasaray'da oynamış Muslera'yı koymak istiyorum.
Taffarel'i koymuyorsun yani.
Taffarel de çok büyük oyuncuydu. Galatasaray'da çok büyük başarılara imza attı ama yakın tarihten birini seçmek istedim. O yüzden Muslera. Sağ beke gene Galatasaray'dan bir tercihim olacak. Buraya Mariano'yu koymak istiyorum. Stoper hattında sağ stopere Lugano'yu koymak istiyorum. Partneri olarak da Davinson Sanchez'i koyabiliriz. Sol bekte iki tane tercihim var. Bir tanesinin zaten kariyerini tartışmaya bile gerek yok. Roberto Carlos'tan bahsediyorum tabii ki. Ama öbür tarafta da bir Beşiktaş'ta oynadığı seneler boyunca oldukça başarılı bir performans sergileyen Adriano var. Ya burada tercihimi Adriano'dan yana kullanmak istiyorum. Orta sahada hem Trabzon hem Beşiktaş hem Fenerbahçe'de oynamış Jose Sosa'yı koymak istiyorum. Partneri olarak da Felipe Melo'yu koymak istiyorum. İleri hatta aslında forvet ama forvette başka birini koyacağımdan ötürü sol tarafa Mario Jardel'i koymak istiyorum. Ofansif orta saha olarak Fenerbahçe efsanesi Alex de Souza'yı koyalım. Sağ kanatta gene muhteşem yetenekli, yani başarısı ve performansı tartışılır ama gözlerimizin pasını silmiş Jaja'yı koymak istiyorum. Forvet hattına ise aşkın olayım diyerek Mauro Icardi ile 11'imi tamamlamak istiyorum.